Herkese merhaba. Bugün 22 Aralık 2020. Biliyorsunuz beni takip edenler Türkiye'nin umutsuz vaka olduğunu söylediğimi bilirler. Hatta bazen çok karamsarlıkla eleştirenler oluyor beni. Haklı da olabilirler. Ben gerçekçilik diyorum buna. Ama bir yandan da insanlar tabii ki bir çıkış yolu arıyorlar. Gerçi Türkiye'deki şu an kokuşmuşluğun düzeyini anlamak için sadece şu Özlem Zengin denilen korkunç böyle siyasal İslam'ın vücut bulmuş hali olan Özlem Zengin'in yorumlarına bakmak bile yeterli. Biliyorsunuz çıplak arama yoktur dedi Türkiye'de. Kendisinin 28 Şubat sürecinde başörtüsünü açmak zorunda kaldığı için ağlayan görüntüleri ortaya çıktı. Şimdi insanlar değil başörtülerini, iç çamaşırlarını çıkarmak zorunda kalıyorlar AKP Türkiye'sinde. Ama işte müthiş bir inkar ve yalan ve çürümüşlük rejimi devam ediyor. Peki Türkiye'nin kurtuluş reçetesi ne? Bugün sizlerle kısaca madde madde bunları paylaşmak istiyorum. Birincisi, bu rejimin meşru olmadığını bütün partilerin, meclis içindeki ya da dışındaki irili ufaklı, tabela partisinden bütün mecliste temsil edilen köklü partilere kadar hepsinin bu rejimin meşruiyetini reddetmesi gerekiyor. Ortak bir noktada buluşması gerekiyor. Hatta meclisteki tüm partilerin meclisi terk etmesi, burası artık millet iradesini temsil etmiyor demesi, çünkü başkanlık sisteminde zaten meclisin de bir fonksiyonu kalmadı malum. Tamamen bir sivil itaatsizlik yöntemine başvurmaları gerekiyor. Bütün partilerin ortak bir metin yayınlayarak bir tamir sürecine girdiklerini deklare etmeleri gerekiyor topluma. Tabii İYİ Parti ile HDP'nin bir araya gelmesi bile hayalken bunu söylemek ütopya gibi gelse de aslında tek çare bu. Diğer madde, bütün partilerin bu tamir süreci için bir araya gelmiş olan bütün partilerin FETÖ söylemini bir kenara bırakması, bunu reddetmesi gerekiyor. Ve toplumun iyiliği için, Türkiye'nin kurtuluşu için beraber mücadele edeceklerini söylemeleri gerekiyor. %50 tek yumruk olduktan sonra zaten ortaya dev bir sinerji çıkacaktır ve bu rejim dayanamayacaktır diye düşünüyorum. Bu rejim gittikten sonra da adil ve özgür seçimler yapılmalı. Ondan sonra tabii ki sıfır barajla her partinin adaletli olarak oy oranına göre temsil edileceği bir sistem kurulmalı. Başkanlık sistemi sona erdirilmeli. Parlamenter sisteme geri dönülmeli. Belki eskiden olduğu gibi sembolik bir cumhurbaşkanı, devlet başkanı olabilir. Ama bu devlet başkanlığı da kesinlikle bir dönemden fazla olmamalı. Hatta hiçbir hükümetin görev süresi de bir dönemden fazla olmamalı.
Türkiye artık koalisyonlardan korkmamalı. Çünkü gördük ki Türkiye tek parti rejimi olmaya müsait bir toplumsal yapı barındırıyor. O yüzden bölünmüş bir hükümet, bölünmüş bir meclis kesinlikle güçlü tek parti hükümetinden çok daha mantıklı. Hani bir anlamda Bosna'da savaş sonrasında tabii ki uluslararası güçlerin de bastırmasıyla dönüşümlü bir hükümet sistemi kurulmuştu. İşte her etnik grup dönüşümlü olarak ülkeyi yönetiyordu. Belki Türkiye'de de tamir hükümeti döneminde böyle bir şey düşünülmeli. Bu tamir hükümeti bütün KHK'ları iptal etmeli. Kürt sorununun Kürt vatandaşlarıyla barışmalı ama gerçekten barışmalı. Kürt sorunu, bakın dilimiz bile alışmış, bunu bir sorun olarak görüyoruz. Halbuki hiçbir ülkede, yani demokratik hiçbir ülkede azınlıklar bu kadar ötekileştirilmiyor. Hatta Kürtçe anadilde eğitim serbest olmalı. Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı illerde mutlaka iki dilli tabelalar olmalı. Bakın Almanya'ya gittiğinizde tren bileti almak isterken bile Türkçe dil seçeneği var. Düşünün, orada küçük bir yabancı azınlık olmasına rağmen neden Türkiye kendi vatandaşlarına bu hakkı tanımasın? Çok doğal haklar bunlar. Dolayısıyla bütün bu ötekileştirme, düşmanlaştırma süreçleri sona ermeli. Ve en önemlisi de kalıcı bir tamir, kalıcı bir restorasyon için klişe gibi gelecek ama eğitim sistemi ele alınmalı. Anaokulundan itibaren değerler öğretilmeli. Tüm insanların eşit olduğu, tüm insanların aynı haklara sahip olduğu fikri sürekli işlenmeli ilkokul, anaokulu ve ilkokul çağlarında. Ve farklılıkların gerçekten zenginlik olduğu, farklıyız ama eşitiz, farklılık güzeldir fikrinin çocukların küçük yaşta çocukların zihinlerine aşılanması gerekiyor. Yani bir anlamda Türkiye'deki bu ırkçılık, ötekileştirme hastalığının çocuk yaşlardan itibaren tedavisine başlanması gerekiyor. Ve elbette bütün partilerin oy oranları kadar destek aldığı ve gerçek bir temsiliyetin olduğu bir mecliste özellikle 17-25 Aralık 2013'ten itibaren AKP hükümetlerinin aldığı tüm kararlar yok sayılmalı. Sayıştay raporları tekrar açılmalı ve Türkiye derin bir yüzleşme ve temizleme harekatına girişmeli. Tabii bunları anlatmak belki böyle tıkır tıkır lafta kolay ama pratikte çok zor. Pratikte zor olduğu için de zaten Türkiye'nin umutsuz vaka olduğunu söylüyorum. Ama benim görebildiğim tek çare Türkiye'de uzlaşması mümkün gözükmeyenlerin bile demokrasi, insan hakları gibi ortak değerler için bir araya gelmesinden geçiyor çözüm. Elbette bu rejimden kurtulduktan sonra yapılacak ilk iş sadece KHK'ların iptal edilmesi değil, aynı zamanda tüm masumların, siyasi tutsakların Ayırt edilmeksizin bütün düşünce suçlularının serbest bırakılması ve Türkiye'nin gerçekten bir hukuk devletine dönüşmesi, bunun için adımlar atılması. Ama tabii ki öncelikle bunun için bir düşmanlaştırmadan ve ötekileştirmeden vazgeçmek gerekiyor. Evet, Türkiye şu an çürümüşlük içerisinde debeleniyor. Büyük bir bataklık, yolsuzluğun, hukuksuzluğun, keyfiliğin, mafyokrasinin, kleptokrasinin artık olağan hale geldiği bir ülke. Ama bundan kurtulmak en azından teoride imkansız değil. Tek gereken bütün bu muhaliflerin farklılıkları bir yana bırakarak ortak asgari müştereklerde birleşmesi. O asgari müşterekler de zaten insan gibi yaşamaya, insanca yaşamaya yeterli. Türkiye'nin bu bataklıktan kurtulabilmesi, çıkabilmesi için gerçekten radikal çözümlere ihtiyacı var. Şimdiye kadar izlenmemiş yolları takip etmesi gerekiyor. Ama Türkiye'deki muhalefet bunu yapacak iradeye ve isteğe sahip mi? Ondan şüpheliyim. Yine de benim gibi insanlara düşen sürekli sorunlardan bahsetmek yerine çözüm için de kafa yormak. Benim bulabildiğim çözüm bu. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Gelmişken kanala abone olursanız ve diğer videoları da izleyerek, çevrenizle paylaşarak destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.